Evet, yayınımız ne yazık ki bir anda koptu. Evet. Bir anda yayınımız koptu maalesef. Bugün Instagram'da gerçek anlamda bir sorun var. Hülya Hanım çok güzel projelerinden bahsediyordu. Şimdi tekrar yayınımızı alacağız Hülya Hanım'ı. Ee, evet, Hülya Hanım bizi duyduğu anda bir mesaj bırakırsa. Sesim geliyor mu bu arada benim? Sesim geliyor mu, gelmiyor mu? Bir mesaj yazarsanız alttan sevinirim. Sesle ilgili bir problem var mı? Evet, evet dediğiniz geliyor demek ki. <laughs> Geliyor demek istediniz değil mi? Tamam, süper. Hemen Hülya Hanım'ı, tamam çok güzel. Hemen Hülya Hanım'ı tekrar alacağım. Bir saniyenizi bekle, bekleteceğim bir saniye. Evet, Sevtap partnerimiz geldi. Hemen kendisini alıyorum yayına. Sonrasında da bugün Instagram'la ilgili ciddi sorunlar var. Bugün teknik ekip de söylemişti bunu. Instagram kaynaklı problemler bunlar. Bizimle ilgisi yok ne yazık ki. Ee, genel olarak Instagram üzerinde bir problem vardı.
Birden yayından atıyor, yapacak hiçbir şey yok. Neyse ki kaydoldu.
Evet.
Yayın kaçıranlar MüzikOnair ana sayfasından Hülya Hanım'ın evet yayın kayıtı oldu.
Ha, yayın kayıt olmuş mu? Oh, çok şükür. İyi, ona sevindim en azından.
Hülya
Instagram'da bugün genel bir problem var ne yazık ki. Birazdan Hülya Kavuzlu tekrar aramızda olacak. Ee, son
zaten yayın, evet
toparlayacağız zaten. Programımızın da zaten büyük bir bölümü tamamlanmıştı.
yayının
Az bir soru, birkaç sorumuz vardı.
aynı anda konuşunca sesler şey oluyor, o yüzden dikkat etmeye çalışıyorum ben de.
Ha, pardon. Evet, izleyicilerimiz yavaş yavaş gelmeye başladı. MüzikOnair Seçim Özel programında. Evet, Hülya Hanım geldi. Şimdi, evet.
Hülya Hanım tekrar hoş geldiniz.
Evet. <laughs> Merhabalar.
Az önce de bahsettim. Bugün Instagram'da Türkiye'de genel bir problem var. Yani bizle alakalı bir şey değil.
Evet, evet, evet.
Bunu teknik arkadaşlar da söylemişti. Az önce çok da güzel konuşuyordunuz.
Evet, olsun.
En azından biz yayınımızı kaydettik. MüzikOnair ana sayfasından yayınımızı tekrar izleyebilecek arkadaşlarımız.
Tamam. Şahane.
Ee, buyurun sizi dinleyelim tekrar. Kaldığınız yerden devam edebilirsiniz.
Evet, yani e, demem o ki Türkiye'miz e, kendi içinde bir çeşni ve bununla çok e, barışık bir vaziyetteyiz. Biz kardeşçe yaşamımızı zaten yıllardır sürdürüyoruz. E, asırlardır sürdürüyoruz hatta. Çünkü bir, bizim evveliyatımız Osmanlı. altı yüz yıl e, dünyayı yönetmişiz. Bunun son yüz yılı e, Cumhuriyet. E, ne mutlu ki Cumhuriyet. E, ve bu minvalde biz hepimiz kardeşçe birlikte yaşıyoruz. Tabii ki savaş gibi şeylerin olması durumunda bir takım provokatif e, şeyler yapılmak istenecektir. Mutlaka biz kardeşleri birbirine düşürmek, e, düşürmek istenecektir. Lütfen bunlar hep uyanık olalım. Bütün kardeşlerimize sesleniyorum. Uyanık olalım. Birlik bütünlüğü, beraberliği asla bozamaz hiç kimse. Buna asla müsaade etmeyelim. Lütfen prim vermeyelim. Benim buradan şimdiden verebileceğim mesaj budur. Kardeşliğimizi hiçbir zaman yitirmeyelim.
Evet, harika.
Ağzınıza sağlık gerçekten. E, bu süreçte de başarı diliyoruz size. Çok da memnun olduk.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Yine de seyircilerinize son olarak bir şeyler söylemek istersiniz.
Uf, bir, bir şey daha var ki bütün bu projelerin yanı sıra aslında e, imza, benim imzam olacak diye dediğim bir şey var. O da İstanbul'un sütunları. E, tarihe miras bırakacağımız, tarihe e, bu bırakacağımız bir inşa bu. E, bu sütunlar e, İstanbul'un her yerinde bulunacak e, ve sütunlarımız mis kokulu İstanbul sunacak bize. Nasıl derseniz şöyle, bu sütunlar e, sürekli olarak İstanbul'un her ilçesine özgü kokular e, yayacak e, ve o şehrin, yani şehrimizin o ilçesinde o koku, oraya has bir koku olacak. Tabii bunu halkımızla birlikte seçeceğiz bu kokuları ve bununla beraber e, bu sütunlar, bu sütunlar sokağın her yerinde, caddelerde bulunan bu çok büyük dev sütunlar e, hem de aynı zamanda sokaklarımızda, caddelerimizde e, ücretsiz olarak interneti kullanmamızı sağlayacak aslında bir yerde de bir Wi-Fi modem mekanizmasını işletiyor olacak.
Çok güzel.
Buradan beni kazandınız diyebilirim o zaman.
<laughs> Umarım inşallah, inşallah teveccüh ettiniz. Çok teşekkür ederim.
Ee, Hülya Hanım, e, aslında bizim MüzikOnair e, izleyicilerinin, okurlarının aynı zamanda en çok merak ettiği sorulardan bir tanesi.
<laughs>
Çünkü çok sayıda sanatçı bizi takip ediyor ve sanatçıların yanı sıra az önce de bahsettiğim gibi öğrencilerimiz de takip ediyor. Kültür sanat alanında e, çok sayıda çalışan ve aynı zamanda aktif rol alan kişiler takip ediyor. Şimdi İstanbul'un bu alanda, yani kültür, kült, kültür sanat alanında geldiği noktayı nasıl buluyorsunuz? Ayrıca sizin bu alanda nasıl projeleriniz olacak onu merak ediyorum açıkçası.
Evet.
Evet, evet. Aslında bir önceki yayında biraz değinmiştik. E, doğrusu ben İstanbul'un, e, ülkemizin e, çok daha iyi yerlerde olabileceğini düşünüyorum, inanıyorum.
Evet.
E, biz, biz aslında bizim kodlarımızda, genlerimizde var. E, sanat bizde var. Sanata olan e, sevgimiz, aşkımız bakidir. E, ve e, fakat e, dünyanın e, sanat merkezi olarak biz şu anda bilinemiyoruz. Bence öyle olmalı. Bunu yapabilmek, bunu yaratabilmek, bunu var edebilmek için, İstanbul'un bu hak ettiği değeri ulaşabilmesini sağlamak için sanat şehrimizi kuracağız. Ve bu sanat şehri kendi sanatçılarımız ve mimarlarımızla birlikte kendilerinin tasarımlarıyla kurulacak bir şehirdir. Hatta bu haliyle sanat şehrimizin kendisi bir sanat eseri olacak. Ee, biraz önce ufacık değinmiştik. İşte burada sanat sanatçılarımız yaşayacak. Öyle bir şehir hayal edin ki e, bir sanat eseri yollarıyla, içindeki mimariyle çok değişik ve farklı. E, işte etkinlik alanları, festival alanları olacak, e, restoranlar, kafeler olacak, efendim sergi alanları, atölyeler olacak. Sadece sanatlarımızın ama yaşayabileceği bir yer olacak burası. Ve bütün dünyadan sanatçılar burada şey buraya gelecekler, burada buluşacaklar, sanatlarını tüm dünyaya bizim İstanbul'umuzdan açacaklar. Ve yine bahsettiğim gibi belki ne değerlerimiz ne sanatçılarımız var ama ekonomik sebeplerle e, icra edemiyorlar, yapamıyorlar belki. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesinde bir e, İ B B merkezi, sanat merkezi kuracağız. Bir de bu sanat şehrinin dışında e, sanat merkezi kurulacak. Bu merkez atölyeler e, kapsıyor, atölyeleri kapsıyor olacak ve sanatçılarımızı biz İ B B bünyesinde maaşlı çalışacak şekilde istihdam edeceğiz ve bütün malzemeleri İ B B sağlıyor olacak. Sanatçılarımız burada gelerek sanatlarını icra edecekler ve elde ettiğimiz bu eserlerin tamamı sanat şehrimizde tüm dünyaya sunulmuş olacak. İnşallah böylece sanatımız gelişecek.
Evet. Evet. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi Bağımsız Başkan Adayı Sayın Hülya Kavuzlu konuğumuzdu ve gerçekten çok güzel şeyler aktardı, projelerinden bahsetti. Ben programı kapatmadan önce Mustafa Kemal Atatürk'ün o muhteşem sözüyle e, sizlere veda etmek istiyorum. Tabii bu arada son olarak söylemek istediğiniz şeyler varsa onları da alacağız Hülya Hanım. E, Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, yeryüzünde gördüğümüz her şey kadının eseridir diyor. Gerçekten ben bu sözü çok anlamlı buluyorum. Tekrar e, teşekkür ediyorum ve tekrar tekrar Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum efendim.
Çok teşekkür ederim. Bana bu fırsatı tanıdığınız, halkımıza projelerimi ve sesimi duyurmamı sağladığınız için çok teşekkür ederim. Hem de böylesine anlamlı bir günde olduğu için yine teşekkür ederim. Çok mersi. Çok teşekkürler.
Biz de çok teşekkür ediyoruz size. Ağzınıza sağlık. Ee, başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederim. İnşallah, inşallah.
Sağ olun. Görüşmek üzere o zaman Hülya Hanım. İyi akşamlar dilerim sizlere.
Selam ve saygıyla. Hoşça kalın.
Sağ olun, hoşça kalın.
İyi, iyi akşamlar. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, bugün konuğumuz az önce de bahsettiğim gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkan, Bağımsız Başkan adayı Hülya Kavuzlu'ydu ve projelerinden bahsetti. Kendisini konuk olarak ağırladık. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben tekrar bizleri izleyen tüm kadın izleyicilerimizin de Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Ve sözü sana bırakıyorum Sevtap. Ben kendi adıma herkese mutlu akşamlar diliyorum.
Ee, evet, Hülya Kavuzlu'ydu değerli konuğumuz. Ee, ve Hülya Hanım'la bizleri buluşturduğunuz için çok teşekkür ederim diyen izleyicilerimiz var. Ne demek? Bundan sonra da e, bizim yayınımız, programımız sesini duyurmak isteyen herkese açık kapılarımız. Ben de sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum tekrardan kadınların. Herkes değerli vaktini ayırıp bizle birlikte olduğundan dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.